Nuri Gökaşan, yirmi Haziran bin dokuz yüz elli Ankara doğumlu, usta tiyatro, sinema oyuncusu ve seslendirme sanatçısıdır. Birçok projede sesiyle yer almıştır. Ankara Sanat Tiyatrosu'nda, Dormen Tiyatrosu'nda çalışmış, Ethel Figuard'ın adı oyunuyla bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Türk Sanat Kurumu'nun en iyi erkek sanatçı ödülünü almıştır. Gökaşan, Ankara İktisadi Ticari İlimler Akademisi Gazetecilik ve Halkla İlişkiler Okulu'nda radyo ve televizyon alanından mezun olmuştur. Rol aldığı yapımlar arasında Gönül Dağı, Yeşil Deniz, Hadi Be Oğlum, Son Mektup, Organize İşler ve Vizontele Tuuba sayılabilir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.